De güzel atım de.
Nerede şu Allah'ın cezası konşimento?
Hadi daha süratli hadi. Hadi daha süratli. De güzel atım de. Hadi.
Kızım bir sus Allah aşkına. Aa, başım şişti. Hem sen niye mektepte değilsin?
Üç akçe verirsen giderim.
Bak sen. Elimin tersini versen.
Mektepten istediler. Muallimin haftalıymış. Her talebenin getirmesi lazımmış.
Kızım baştan söylesene. Doğru mektebe.
Aldın mı parayı? Öte bile geçtim bak. Hem de üç akçe.
Anan yalan söylediğini anlarsa ne olacak?
Aman be Nur güzel, keyfimizi kaçırmasana şimdi. Bu parayla ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Aktara gidip kuş kafesiyle ökse macununu alacağız.
Kuş kafesini bildim de ökse macunu hiç yemedim.
Yenmez ki zaten akıllım. Macunu bir değneğe süreceğiz. Değneğe konan kuşlar yapışacak. Biz de onları kafese koyacağız.
Kafese koymayalım, yazık değil mi zavallılara?
Merak etme, kafesi cami avlusuna götürüp azat bozat, beni cennet kapısında göz et diye bağıracağız. Cemaat de bize beşer onar para verip kuşları azat edecek. Hadi.
Kızlar, mektebe mi?
Evet teyze.
Hadi bakalım, Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
Nazife. Nazife Allah aşkına bu, bu masanın hali nedir? Çıfıt çarşısına dönmüş. Dün gelen geminin konşimentosunu bulamıyorum.
Buyur, burada. Hayırdır sabah sabah bu asabiyeti neye borçluyuz?
Yok bir şey.
Yok bir şey deme abla. Yani Kaptan Paşa'ya gittiğin günden beri püskürmeye müheyya bekliyorsun. Eğer hala seni zorladık diye kızgınsan...
Yok ondan değil.
E ne oldu o vakit?
Adam peşimi bırakmıyor Nazife. İzdivaç teklifini bir kez daha düşünmemi istedi. Ne yapacağım bilmiyorum.
Abla dert ettiğin şey bu mu gerçekten? İlk defasında nasıl olmaz dediysen şimdi de olmaz dersin, olur biter.
Keşke o kadar kolay olsa. Bin kere reddetsem de vazgeçmeyecek biliyorum. Ne olur şu kızla izdivaç yapsa da ben de kurtulsam.
Hangi kızla?
Anlattım ya geçen gece konağa gittiğimde Ayaz Paşa'nın kızı vardı diye Şükufe.
Ee?
İşte Kemankeş'in anası Halime kıza pek bir temelluk davranıyordu. Sanki oğluyla onu baş göz etmek ister gibi.
Kız nasıldı peki? Yani kızın gönlü var gibi miydi?
Bilmem. Galiba.
E abla derdinin dermanı gözünün önünde duruyor, görmüyorsun.
Ne yapacağım? Kızı kolundan <laughs> tutup adamla nikahlayacak halim yok ya.
Yok ama sen de Halime'ye anlatırsın durumu. O da telaşlanıp gidip Şükufe'yi ister.
Yani oğlunu anasına mı şikayet edeyim Nazife?
E başka çaren var mı abla?
Yok ya dediğin gibi olmazsa rezil olduğumla kalırım kadına maazallah.
Rezil falan olmazsın. Gidip hanım hanıma sohbet edeceksin. Anlatacaksın durumu, Kemankeş'i istemediğini, onu sevmediğini, onunla izdivaç düşünmediğini söyleyeceksin. Yardım isteyeceksin ondan. Hem ihlaslı davrandığını görünce sana hak verecektir. Neticede oğlunun istikbali söz konusu.